Günaydın, merhaba, merhaba. Bugün öyle günümü vlogladığım bir video çekeceğim. Bugün şimdi şeye gidiyoruz, bisiklet sürmeye gidiyoruz. Sesim umarım güzel geliyordur bu arada. Bisiklet sürmeye gittikten sonra bakarız ne yaparız. Öyle. Geldim ama benim galiba şu e, hava durumuna bakma işini biraz daha ciddiye almam gerekiyor. Çünkü hava on altı on sekiz derece arasında ve ben üç kat giydim. Sanırım yanlış bir karardı ama dedim ki yani deniz kenarı soğuk olur. Yani normalde soğuk olur. Ama bugün böyle güzel olduğu için biraz daha iyi ve ben yine yanlış giyindim çünkü İzmir'e asla güven olmaz. Bir bakarsın bir anda yağmur yağar yani, bilemem. Aldım, şimdi bekliyorum. Ki mutlu mutlu bisiklet sürecektik. Lakin buradaki en e mesela dört tane bisiklet kalmış, tamam mı? Birinde sarı ışık var ve kırmızı ışık yanıyor. Diğerinde kırmızı ışık yanıp sönüyor. Diğeri ikili. Zaten bunu süreceğim diye kendim kanser edemem. Bir tane düzgün var. O da bu. Ve o da çalışmıyor. Vermiyor yani bisikleti bana, anlamadım. Tek yeşil yanan bu olmasına rağmen hala çalışmıyor. Sonra şey aradım işte. Operatör mü diyeyim artık, neyse. Yetkili kişi aradım. Bana dedi ki işte bir şeyler falan söyledi, yaptım. Ama hala çalışmadı. Zaten kartımda para da var ama parayı çekmiyor. Anlamadığım bir şekilde almıyor yani, olmuyor. Anlamış değilim. Sizi de böyle ufak, aslında ufak sizin için olmayan şeyler üzüyor mu? Beni küçük bir çocuğun paten veya kaykay kayması yani gerçekten üzüyor. Üzmesinin sebebi de ben küçükken hiç bana yapmama izin verilmedi bu. Ve sanki böyle içimde ukde kalmış gibi hissettiğim için küçük yaşta bir insanın bunu yapması beni üzüyor. Çünkü ben yapamadım. Ailem yüzünden. Bu yolun devamı nerede? Devamı? <laughs> Allah'ım, burada bırakmışlar yolu. Hiçbir şey yok başka mavi. Bu arada sürerken çekemiyorum. O kadar kabiliyetim yüksek değil. Ee, öyle yani maalesef beni çeken biri de olmayacağı için tek başımayım burada. Takılıyoruz öyle. Terledim biraz ya. Biraz da çok terledim galiba. Of, pestilim çıktı yemin ederim ya. Hiç alışık değilim. Ben uzun zamandır bisiklet sürmüyordum. Ve şu anda terliyorum ve rüzgara karşı sürüyorum. Yani daha üçlü combo kötü bir şey olabilir mi? Bilmiyorum. Birazcık mola. Dinlenme molası, yaşlılık payı. kırk yedi dakika bisiklet sürdüm. Çok affedersin g***miş gibi. Öyle bir yürüyorum ki.
Ay. Burnum da hiç durmuyor. Topluyorum, topluyorum. Geri dağılıyor. Çıldıracağım.
دي القسوة يا عيني مرة.
Yapması altı dakika. Yapmak için motivasyon olması altmış dakika olan şeyi yapacağım şimdi. Yapacağım. Ben motiveyim yani sonuna kadar. Bugün kol, bacak, karın, sırt, bel her yer çalıştı. <sighs> Yoruldum. Baya baya yoruldum yani. Yemek yemeye gelmiştim. Lakin daha yemekler pişmemiş, olmamış. <clears throat> Ben de salata yapacağım. Sonra bir şeyler falan yerim. Yoğurt. <laughs> Yoğurdum bitmiş arkadaşlar. Beni şu anda daha üzen bir şey olamaz.